Evet, son olarak oluştur sekmesinin en alt basamağı olan çizimi görelim. Bunun için oluştur sekmesinin altında yer alan çizimi seçiyoruz. Daha önce de belirttiğimiz gibi çizim seçeneğiyle çalışmalarımıza görsellik katabiliriz. İlk öncelikle dosyamızın ismini örnek beş diye kaydediyoruz. Sayfamıza ilk olarak WordArt ekleyelim. Sayfamızın başlığını belirleyelim. Yazının dolgusunu değiştirebiliriz. Aynı şekilde kenarlarını. Daha sonra sayfamıza şekil ekliyoruz. Şeklimizin içine yazı yazabiliyoruz. Çift tıklayınca bir yazdık. Bir şeklimize göre küçük kaldı. Boyutunu ayarlıyoruz. Ortala diyoruz. Daha sonra tekrar şekil ekliyoruz. Bu toplama işlemini göstereceğiz. O yüzden artıyı seçiyoruz. Kareyi kopyalayıp yapıştırıyoruz. İçine iki yazalım. Daha sonra ekleden eşittir seçiyoruz bu kez. Tekrar şekil ekliyoruz. Bu kez değişik bir şekilde seçelim. Evet, buraya da toplama işlemimizin sonucunu yazıyoruz. üç. Şeklimiz küçük geldi. Kenarlarından biraz büyütüyoruz. Evet, böylelikle toplama işlemini gösterdik. Sayfamıza resim de ekleyebiliriz. Bunun için ekle seçeneği altında yer alan resmi seçiyoruz. Sayılarla ilgili bir resim indirmiştik daha önce. Onu seçiyoruz. Resmimizi sayfamızın sağ köşesine yerleştiriyoruz. Daha sonra tekrar şekil ekliyoruz. Bu şeklimizin içine not yazabileceğimiz bir şeyler karalıyoruz.
Şeklimizin rengini yine renk doldur seçeneğiyle değiştirebiliriz. Başlığımızı kalınlaştırıyoruz. Şekil seçeneğinin altında yer alan diğer seçenekleri deneyelim. Yıldız ekleyelim. Rengi yine bu şekilde değiştirebiliyoruz. Gülen surat ekleyelim. Yine şeklini şekil doldur seçeneğinden değiştiriyoruz. Kenarlıklarını belirleyebiliriz. Kalınlaştırdık. Yine sayfamıza buradan tablo ekleyebiliriz. İstediğimiz satır ve sütun değerinde. Yorum yapmak istediğimiz yerlere yorum ekle seçeneğini seçerek şeyler paylaşabiliriz. Evet, bu videomuzda oluştur sekmesinin altında yer alan çizim ile ilgili özellikleri gördük.